var diyorlar ki e, İslam'ın kalbi Kur'an. Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif. E, burada nasıl bir şeyler anlatacaksınız? Hemen açıklayın. Dediniz ki Kur'an'ın kalbi ne? Yasin. Neden? Şimdi güzelce anlat. Tabi bu söylemler çok fazla söylerler. Hatta şöyle derler. Kur'an'ın kalbi Yasin, Yasin'in kalbi Fatiha, Fatiha'nın kalbi Besmele, Besmele'deki B ve B'nin altındaki kalbi. nokta. Kur tamam, İslam'ın kalbi Kur'an. Çünkü şunu söyleyeyim. Kur'an İslam'ın ilahi yasasıysa mecburen onun kalbi olmak zorunda. Çünkü yaşamsal olarak bütün yasa burada. Şunu söyleyeyim. Bunlar tamamen söylemlerden ibaret. Sadece söyle. Yasin'e bakıyoruz. Yasin'de neler anlatılıyor? Hiç okudunuz mu? ben eski Türkçe okudum ama tabii ki tefsirlerini bilmem. Kitapta ne yazıyorsa öyle okuyup Şöyle Yasin vel Kur'anil hakim inne keleminel murselin ala sıratın müstakim ne anladınız canlar? <laughs> ya Muhammed ya Muhammed andolsun o hikmetlerle dolu Kur'an'a ki and olsun sen gönderilen peygamberlerdensin. Şunu söyleyeyim. Efendim? Bir şey <laughs> Şimdi Arapça Arap bilen adam için anlaşıldığı için sorun yok. Ama Türkçe bilen bir insan Arapçayı bilmediğinden dolayı Arapça okunduğu zaman hiçbir şey anlaşılmaz. Ama Bil... kulağa hoş geliyor. Yani hoş. Peki şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Kulağa hoş gelmesi için mi yoksa Kur'an'ı anlayıp Kur'an'ın haliyle hallenip Allah'ın hoşuna gidecek şeyleri yapmak için okumalıyız. Yani <laughs> bunları güzel canlar birbirinden çok iyi bir şekilde ayırt etmek gerekiyor. Bakın, Kur'an'ın hikmetini, Peygamber'in gönderiliş, gönderilişini, ikransız ve imansızların kabul etmeyeceğini Antakya bölgesine yollanan İki peygamberin üçüncüsünün desteklenmesini, ölümle ilgili iki kısa ayetin açıklanmasını, bak dikkat edin. Yeryüzündeki olayların kısa kısa anlatımları var. Yasin, Kur'an içerisindeki bilgileri özet olarak topladığı için okunduğu zaman o özet bilgileri anlatan bir süredir. <laughs> Ondan dolayıdır ki Yasin bundan dolayı var. İşte biz bunları bilmemiz gerekiyor güzel canlar. Şimdi gelelim sorumuzun devamına. Biz Ramazan orucunu niye tutmuyoruz örneğin? Ramazan diye bir oruç var mı? Yok öyle söylemek istemiyorum. Yok, yani tutuyorlar biz de niye? Aynı kitaba inanıyorsun. aynı, aynı şeyi söylüyoruz. Yani. Aynı şey. Neden tutmuyoruz demedik. Güzel canlar.